Sağ ol, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun, sağ olun.
Nasıl hikaye?
Hikaye şöyle. Subayın gördüm ben geldi aklıma. Şimdi bir subayın bir tanesi düğün yapacak, evlenecek. Babası ihtiyar, köylü vatandaş. Ondan sonra babasını da davet ediyor. Onun subay arkadaşları şunlar bunlar var. Dedi ona bir tanesi ki ya bu subayların içerisinde babam böyle sakallı makallı nasıl olur? Benim babam dedi, benim veli nimetimdir. Benim babam askerden önce gelir, en başta babam oturacak. Ve davet etti, oturuyor en başa, subaylar etrafında.
Bravo adam, ne güzel, ne güzel yaptı dedi.
Şimdi babanı gördüm geldi.
Allah razı olsun.
En başta oturuyor.
Süleyman adam bile.
Hamit Duran var ya, Hamit.
Aleykümselam. Ne haber kızım?
Hani cemaatin nerede bakayım yeğenim sen?
Geliyor hepsi, geliyor sırayla.
Geliyor mu ha? Zaten şey yapan diyor. Gençler bu tür şeylerden eksik kalmayacaklar yani.
Evet, çok şükür geliyorlar.
Hepsi geliyor. Geçiş yerler cemaat orada. Hepsi.
Sen benim oraya gelmiştin daha. Değil mi? Ha, tamam.
Bizim okul arkadaşımız.
İşte böyle bu toplantılar bir vesile oluyor bak.
Ya bak nereden nereye gelmiş.
Evet.
Komşumuz, köylümüz, kapı komşuyu tanımıyoruz. Bak delikanlı olmuş.
Çok var. Biz kahvaltı yaptık burada bir ay önce gençler arasında.
Ne güzel oluyor.
100 kişi, 120 kişi geldi buraya. Çoğu birbirini tanıyor. Şaşırdık yani. Ve diyoruz ya bunlar bizim köylü. Yaş dedik 20 yaşında, 30 yaşında çoğu birbirini tanımıyor.
Gençler arasında, sonra ihtiyarlar arasında, sonra gençlerle ihtiyarlar arasında o da olmalı yani. O da ihtiyarlar gençleri tanıması açısından yani yapılabilir.
Evet. Yapacağız. Yani amacımız da zaten bu tür muhabbetleri arttırmak.
İlhan Kemal'i biliyor musun?
Yani kaynaşmayı sağlamak.
Çok faydası var. Bu köy derneklerinin çok faydası var.
Evet.
Hüseyin dayı değil de Hasan Bey de hep orada. Kemal onun oğluydu.
Öyle mi?
Son zamanda yapmıştı onu.
Hacı Rami de.
Hadi maşallah.
Yoldan çıkmıştı, Allah rahmet eylesin.
İyi.
İyi evde ama çıkmıyor.
Evde.
İyi. Sadece şu sırtı ağrıyor kadar. Ama kazadan
İyi.
Hoş geldiniz. Nasılsın?
Sağ ol.
Bütün
Sayın Eser nasılsın?
Hoş geldiniz.
Valla hadi Erdoğan.
Merhaba Can, hoş geldin, sefa geldin.
Nasılsın? Ben senden örnek alıyorum işte.
Eyvallah, hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Oo maşallah.
Baba gel abi otur. Hoş geldin.
Allah sağ ol.
Merhaba hocam, nasılsın? Sağ olsun.
Direkt geçti.
Hocam iyisin? İnşallah. Allah iyilik versin.
Hacım gel gel gel.
İhtiyar odasına
Buyur.
Hoş geldin.
Ne haber?
Alo. Ne var ya? Teşekkür ederim. Ha buraya bak güzel evleniyorsun.
Ben de giderim %81 dursun.
Hocam hoş geldin.
Neredeyse hiç tanımıyorum.
Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Şöyle geçin. Hocam şuraya bir geçelim.
Tanıyor
Ondan sonra buraya geçelim. Buyurun. Merhaba, hoş geldin. Sana geldin.
Mahmut abi. Muhammed Hoca babası Fatih babası da mı? Fatih'e verilecekse babasına
Fatih'e verdim ben. Yerine gittim. Sekreteri toplantısı vardı. Verdim, selam söyledim.
Muhammed abi de.
Tanışıyor musun?
Sen daha uzaktan geldin. Daha sonra geldin.
Hocam hoş geldin. Ne var ne yok? Hocam geç şöyle. Böyle geç. Ali Hocam. İbrahim Hocam.
Hadi oraya gel.
Ya bizim geldik.
Sen başa oldun, ben sana
Ha, bana bak.
Sen başa olunca hepsinin üstündesin yaşta.
He.
Merhabalar.
Hocam Hüseyin Hoca, şimdi köyün en büyüklerinden bir tanesi bu. Yeri orada.
Daha yok.
Köyün en büyüğü şu an.
Belediye mi geliyor? Taşer
Çarşamba günü geldim.
Merhabalar. Arabaya bir yere park et. Arabayı
Sonradan gençleşmeye çalışıyoruz.
Caddeye gel, Menderes Caddesi'ne. Üçüncü kapıda tabelayı göreceksiniz abi. Menderes Caddesi. Taşırsın. Tamam mı?
Kendini tanıştırıyor. Yani tanıyalım. Dernekte böyle kaynaşıyor.
Sağ ol.
Hocam hoş geldin. Nasılsın? Oo, maşallah, maşallah. Selamünaleyküm. Hocam hoş geldin.
Merhaba. Sağ olun.
Estağfurullah.
Hocam şeref verdiniz. Hasan Şirin'in oğlu.
Müsait. Buraya daha iyi geldik. Trabzon'a geldik. Geliyorum ki nereye geldik?
Yavaş yavaş içeri hazırla. Soğuk geçelim. Kim?
Yalnız ismini bilmedim. İsimleri de unuttum.
Yeni mi geliyor?
Nereye geliyorum? İsimleri de unuttum. Tabir etme.
Sayın merhaba. Merhaba, Hacı nasılsın, iyi misin? Merhaba.
Hoş geldin.
Yanında delikanlı. Nasılsın, iyi misin?
Delikanlı bu. Hayda oturuyor.
Nasılsın? İyi misin?
Merhaba, sağ olasın. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin? Merhaba hocam, nasılsın? İyi misin?
Hoş geldiniz.
Ufak Celal vardı ya. Ufak Celal diyelim. Ufak Celal buraya imam idi. Ben de köydeyim. Bu sefer ben de geldim buraya. Geldi diye bak ya diyor. Ya İstanbul'a diyor. Görüyorsun köydeyim.
Merhaba. Bak nasıl bir gün var, küstüm da gördüm. Cuma. Bunlar benim ya.
Kaç sene var? Kaç sene
Şey yapıyoruz.
Şeyde bir toplantı oldu.
Çocuklar takviye yok değil mi? Bunlar başka bir yer.
Sıkıntı yok. Ben kardeşim.
Sen nasılsın? Ne var?
Ama ne yapıyorsun?
Yaşadıkça devam yani. Yapacak yapacak bir şey yok. Herkes işine gücüne devam.
Evet dedi benim babam dedi baş tarafı oldu. Demin anlattım onu. Bu da baş tarafı oldu.
Önemli bir hizmeti.
Evet. Yani böyle zor gibi görünüyor ama bu işi kıvıracağız. Yani bana şey dedi, en azından şu kaynaşmayı sağlayacağız. İnsanları böyle bir yani bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum. Bu kimdir sorusu ortadan kaldırmaya uğraşacağız. Çok geri kaldık, çok geri kaldık.
Gene tanışma faslı işte bu şey. Az olur.
Orada olur.
Yok yok az olur. Orada aslında herkes kendini tanımaz.
Orada olunca çok zaman alır ama yine gençler birbirini tanımaya başladı. İki defa kahvaltı yaptık burada. Çok güzel oldu.
Yeni görüyorum ha. Zaman alsa bile de çok da şey değil. Yani tanıştırmak
Bir de yeniyiz yani burada hani yeni olduğumuz için
takdim etmek iyi bir şey yani. Takdim etse herkes kendini ki bilirsin kim kim.
Köy yesirlendi. Köy oldu İstanbul. Değil mi?
Bunlar hep bizim köylüdür.
Hep bizim köyün.
Mezarlığın yanına çekmiyor. Bizim evin mezarlığın yanına.
Köyde giderdim büyük camiye, hepsini tanıyordum. Ya bir mahalleye tanıyordum. Ama şimdi arada yok. Sadece kızını gördüm camiye, Ali Rıza Hoca'nın oturuyor. Çocuğunu gördüm, çocuğu yanında.
Babanın elini de al. Kalk.
Gittim çocuğuna. Ulan kalk buraya dedim, ben seni tanıyorum. Sen beni nereden tanıyorsun? Hızır Ha, her zaman Sonra Ali Rıza Hoca Hızır deyince konuşmaya başladı. Hoca da
Tanımıyorum onu ama çok iyi çocuk.
Öyle diyorlar.
Ya kimler var kimler var.
Torunu da. Mutrubun Salih'in torunu.
Salih'in torunu. Doktor o değil mi?
Şey yapma. İhtiyar. Yani hoş geldin ya. Sen hoş geldin. Ya sağına soluna bakıyorsun camide. Camide. O nasıl? Maşallah.
Şimdi Trabzon
Ben Ahmet Bey'in oğluyum. Büyük oğlu.
Oldu da
Hayır.
Değişir diye. Bizim
Cevap vermiyor.
Değil millet Ev yaptı.
Sağa mı döndü, sola mı? Camide yukarı.
Bir tane niye eski evindeki yapayım evi.
Olduğum yer nerededir ki ben sana zaten Hangi camiden yukarı nerede?
Hüseyin Hoca'nın adına 3-4 sene daha dururdu belki.
Çambaşı'da mı?
Ha. Anladın.
Tanımaya karıştır kendini öyle olmuyor. Sor bakayım.
Aa, tamam.
Bana ne?
Tamam, özür dilerim.
Olmaz. Abi söyle. Hanefi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Ben idare ediyorum.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl halin? Hocam sağlık, sağlık.
Ya diğer kalkmayın. Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin? Hocam sağlık, sıhhat, afiyet olsun inşallah. İyi gördüm seni maşallah.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hocam ufak oğlan,
Yani şey, şimdi normalde o sen bana dedin ya hani o geçen geldiğimde. Ben burada nikah vardı, ona katılmayı planladım, buraya yakındı. Bana davetiye bir hafta sonra geldi davetiye beyefendi. O hafta sonu.
Valla ben telefonda aradım, davetiye gerek yok dedim.
Ya
30'unda, ben 30'unda buraya gelecektim, gelemem dedim. Onun için onlara katılmak için bir düğün vardı. İsmail abi Çatal vardı. Ama dedi ki,
Dediğinden fena değil işte, onu söylemek istedim sana. Şimdi ben cuma günü gene sürpriz yapacağım. Cuma günü öğleye kadar planım oydu yani gidecektim. Fakat cuma günü öğleden sonra ve cumartesi günü 6 aydır yeni binaya taşındık. 6 aydır onun girişiyle ilgili bir ihaleyle uğraşıyoruz. Rektör dün öğleden sonra onu onayladı. Onun da fabrikaya siparişini verebilmek için cumartesi gittik, o yerinde şey yaptık beraberce. Dolayısıyla şey yapamadık yani kısmet değil.
Ya da bu göz mü oraya?
Bunları da kapattık.
Beraber.
Değerli misafirlerimiz, Hepiniz hoş geldiniz.
Anlamadım ki.
Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Yönetim Kurulu ve Denetleme Kurulum adına hepinize saygılar sunuyoruz. Bu güzel günde, bu Kur'an merasiminde bizleri yalnız bırakmadınız. Teşrif ettiniz. Ayağınıza sağlık, elinize sağlık. Hepinize teşekkür ederiz. Bu Kur'an icazetimize katılamayan iki tane arkadaşımız var, iki tane hocamız var. İkisini de mazeretlerini ilettiler, gelemeyeceklerini belirttiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Celal Murat hocamız mazereti var. Celal Tanrıkulu hocamız Samsun'da zannediyorum dayısı vefat etti. Şu anda ya yoldadır ya Samsun'dadır. Geldiniz, teşrif ettiniz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Biz bu toplantıyı ölülerimizin ruhlarının şad olması için, şimdiye kadar ebediyete intikal edenlerin ruhları için Kur'an okunması, dua yapılması şeklinde düşündük ve bu şekilde gerçekleştireceğiz. Burada resimleri görülenler sadece bunlar içindir gibi aklınıza bir şey gelmesin. Biz temin edebildiklerimizi, internetten aldıklarımızı, işte eşten dosttan, benim de dedem, benim de amcam diyenlerin kendileri getirdiklerini, ben bunları büyüttüm, böyle taktım. Belki böyle alelacele olmuş bir şeydir ama yine belki buldukça yine takacağız. Hepsinin ruhları şad olsun. Allah rahmet etsin. İyi ki varlar, vardılar. Bizim gibi nesilleri yetiştirdiler. Bugünlere geldik. Bu dua ve Kur'an'la ilgili ben size fazla bir şey söylemeyeceğim. Değerli hocalarımız bunların okunmasını, duasını yapacak. Sadece size şunu benim söyleyebileceğim şu var. Sonunda bir yemek ikramımız olacak sizlere. Yemekle ilgili belki sıkıntı çekebiliriz, yerle ilgili. Onun için belki bu masaları kullanacağız, arka masaları kullanacağız. Tabldot şeklinde gelecek, herkese ayrı ayrı dağıtılacak.
Bunun haricinde bir de şöyle dendi, işte burada bayanlar neden yok? Bayanları davet etmiyor musunuz? Size onlara aynısını söyledim, size de söyleyeyim. Çünkü yerimiz müsait değil. Belki ileride daha farklı toplantılarda, farklı alanlarda bir araya geliriz. Daha geniş topluluk bir yer tutarız. Orada hanımlarımızı da davet ederiz. Şu aşamada ben sizleri hocalarımla baş başa bırakıyorum. Değerli hocam İbrahim Tanrıkulu Hoca oturumu yönetecek. Kolay gelsin hocam. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Ölülerine sahip çıkmayan bir millet dirilerini diri tutamaz. Dolayısıyla güzel bir, ne diyeyim, ne oldu diyeyim yani bu buraya gelişimiz. Sadece şu birbirimize sarılıp kucaklaşmak ve falanım filanım demek yeter. Hiçbir şey yapmasak bile bunu noktalamak bile yeter. O kadar hoş oldu. Kaldı ki bu az zamanımızda geçti ve bitirdik o safhayı demektir. Ama yine de bir arada falancayım filancayım diye bir şey daha, bir tekrarı daha yapıldı. Yani tam tanışmanın sağlanması için. Şimdi muhterem hocamız, memleketimizin İlahiyat Fakültesi Dekanı Emin Hoca Efendi bir aşr-ı şerif okuyacak ve böylece işte ölülerimiz için ne yapacağımıza başlamış oluyoruz demektir. İhlasla dinleyelim. Teşekkür ederim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود.
إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد.
وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من